Sera yanıyor Ali Hanım, sera yanıyor.
Nasıl yanıyor? Ne demek yanıyor?
Çok mu büyük yangın?
Büyük, büyük.
Eyvahlar olsun.
İ- İtfaiye falan çağırdınız mı?
Haber verdik, hemen gidelim.
Allah'ım sen koru. Yüce Rabbim sen yok. Emeklerim gidiyor. Zeynep, emeklerimiz yok oluyor kızım. Her şeyimiz kül oluyor. Git yetiş kızım, yetiş. Koş yetiş Zeynep'im, yetiş.
Tülay abla sen annenle kal.
Allah'ım.
Ben de geliyorum. Zeynep dikkat edin Feride.
Allah'ım sen yardım et. Allah'ım sen yardım et. Allah'ım sen yardım et. Allah'ım sen yardım et. Allah'ım sen yardım et.
Nasıl çıktı yangın?
Ben de bilmiyorum Zeynep Hanım.
Siz orada değil miydiniz?
Oradaydık, saksıları sayıyorduk. Nasıl olduysa bir anda alevler etrafımızı sardı. Zor attık kendimizi.
Birine bir şey oldu mu?
Olmadı çok şükür.
Siparişler, siparişlerin olduğu depoya sıçradı mı yangın?
Her taraf, her yer yanıyor. Yandı, sıçradı, gidelim.
Hay Allah'ım of.
Ah, gitti bütün emeklerimiz.
Getir kızım getir. Aliye Hanımcığım ne olur yapmayın böyle. Bakın tansiyonunuz çıkacak.
Gitti. Yılların emekleri gitti.
Daha henüz bir şey bilmiyoruz. Belki kötü bir şey olmamıştır.
Orası Kudret Bey'den, Kenan'ımdan yadigardı. Bizim ekmek kapımızdı.
Hemen harap etmeyin kendinizi. İtfaiye gelmiş de söndürmüşlerdir bile.
Ah, ah. Şimdi ne yapacağız Allah'ım? Tutunacak bir dalımız bile kalmadı.
Aliye Hanımcığım, Serayı kurtaracağız merak etmeyin. Kurtaracağız.
Gücüm kalmadı artık. Nasıl oldu bu? Nasıl?
Arama ya babanı.
İncim, hadi sen yukarı çık oyuncaklarınla oyna kızım.
Tamam tamam.
Meleğe haber verelim.
Yok yok. Aman diyeyim aman. Şimdi gelmek isteyecek, gelemeyecek. Sonra harap olacak kız. Haber verme. Allah'ım ne yapacağız? Ne yapacağız biz şimdi? Ne yapacağız biz şimdi?